Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd, kâle subhanahu ve teala: Ya ibadiyellezine esrafû ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. 1400 sene önce Mekke'de, Mekke-i Mükerreme ki Hazreti Halilullah İbrahim aleyhisselam ile oğlu Hazreti İsmail'in Allah'ın evini bina ettikleri yerdir. Allah'ın ifadesiyle Ummul Kura'dır. Yani bütün şehirlerin anası. Yalnız oradaki insanlar orayı öyle bir şekle getirmişlerdi ki Kabe'nin içi put doluydu. Öyle bir hale gelmişti. Sonra Fil senesinde Rabbul Alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i dünyaya getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur, der ki: Allah kainatı yarattı, mahlukatı yarattı, onların içerisinden insanları seçti. İnsanların içerisinden Arapları seçti. Arapların içerisinden Kureyş'i seçti. Kureyş'in içerisinden Beni Haşim'i seçti. Beni Haşim'in içerisinden beni seçti. Ben Mustafa'yım sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselama ilk Cebrail geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşındaydı. Ümmül Kura'daydı. Allah'ın şehrindeydi. Mekke-i Mükerreme'deydi. Allah Azze ve Celle Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam vasıtasıyla insanoğluna emirlerini göndermeye başladı. Tebbet suresinin tefsirinde geçer. Bir sebebi nuzul de budur. Müfessirler öyle söyler. 3 senenin sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sefa'ya çıktı. Rabbul Alemin yakın akrabanı uyar diye emir gönderince, ayet gönderince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sefa'ya çıktı. Sefa'da bütün Arapları çağırdı, Mekke'de yaşayanlar aile aile çağırdı. Hepsi geldiler, ne oluyor diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi ki, eğer ben size desem ki şu tepenin arkasında bir ordu var, o ordu gelip sizi helak edecek, bana inanır mısınız? İnanırız ya Muhammed dediler sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bugüne kadar senden hiç yalan işitmedik, yalan tecrübe etmedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah birdir. Ben nezirim. Allah'a şirk koşanların yeri cehennemdir.
Müfessirler derler ki oradaki Araplar Ebu Leheb'e baktılar. Ebu Leheb Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası. Lakabıdır Ebu Leheb, ismi değil. Ama cilve-i Rabbaniyedir ki yanakları kırmızı kırmızı olduğundan dolayı ona Alev'in babası demişler. Amcası da olduğundan dolayı oradaki insanlar ona döndüler. Ne yapacak acaba diye. Diyor Ebu Leheb elini yere attı, yerde alabildiği kadar taş, toprak neyse kaldırdı ve Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselamın tarafına attı. Bunun için mi bizi buraya çağırdın dedi. Bu öyle bir sözdü ki Rabbul Alemin'in gadebini o derecede celbetti ki Rabbul Alemin daha Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam sefadan inmeden ayet gönderdi. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebbe. Asıl Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da. Allah'ın hükmü daha sefadan inmeden Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselama geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de 10 sene tebliğ yaptı. Allah'ın dinini insanlara öğretmeye çalıştı. Yalnız müşrikler baktılar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i dinleseler kendi menfaatleri ellerinden gidecek. Kendi iktidarları ellerinden gidecek. Dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, istersen eğer senin derdin, tasan, eğer başkan olmaksa hepimiz seni başkan seçelim. Kendimize reis seçelim. Yok eğer dünya malıysa bütün aşiretler toplansın sana mal toplayalım. Eğer kadınlarsa istediğini verelim sana. Yeter ki bu davadan vazgeç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sağ elime güneşi, sol elime ayı koysanız yine bu davadan vazgeçmem. Çünkü Allah'ın davasıdır. Güneş de Allah'ındır, ay da Allah'ındır. Müşrikler Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselama eziyet etmeye başladılar. Hatta rivayet odur ki Kabe-i Muazzama'da Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam namaz kıldığında onun üzerine hayvan pislikleri atmışlardır. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum zayıflarını öldürüyorlardı, işkence ediyorlardı. Yeter ki bu davadan dönsünler diye. Sonra Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Habeşistan'a hicret etmeye izin verdi.
Allah Celle ve Ala Mekke-i Mükerreme'deki müşriklerin karşılığında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ensarı verdi. Ensar. Ensar yardımcılar demektir. Akabe biatinde onlar geldiler, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye davet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshabına buyurdu gidebilirsiniz diye. Bazıları gizlice gitti. Medine-i Münevvere'ye hicret ettiler. Bazıları açıktan gitti. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh, rivayet odur ki hicret edeceği zaman Kabe'ye gitmiştir. Kabe'yi tavaf ettikten sonra da müşriklere dönmüştür. Demiştir ben Yesrib'e gidiyorum. Hicret ediyorum. Çoluk çocuğunu yetim, karısını dul bırakmak isteyen falanca vadiye gelsin. Bana karşı çıkmak isteyen. Herkes gitti. Herkes gitti. Ebu Bekir Sıddık da radıyallahu anh gitmek istiyordu. O da hicret etmek istiyordu. Sabırsızlanıyordu Hazreti Ebu Bekir Sıddık. Ve Rabbul Alemin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme izin verdi. İki arkadaş Medine'ye hicret edeceklerdi. Yalnız Mekkeli müşrikler o kadar gözlerini kan bürümüştü ki düşündüler, dediler ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer oraya giderse bizim başımıza bela olur. Ne yapalım, onu öldürelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evini kuşattılar gece. Her kabileden gençler topladılar ki arada kan davası olmasın. Her kabileden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evin içinde. Hazreti Ali kerramallahu vece ile beraber. Öyle bir insan düşünün ki düşmanları onun evini çevirmiş olsun, aynı düşmanların emanetleri o evde olmuş olsun. Öyle bir insan düşünün. Muhammedül Emin'dir çünkü sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetine örnektir. Daha peygamberlik gelmeden de Muhammedül Emin'di sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali'ye o görevi verdi, emanetleri dağıtma görevi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evin içinden çıkmak istedi. Yalnız müşrikler evi kuşatmışlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkmak istediğinde yerden biraz toprak aldı, kum aldı. Rivayet odur ki Yasin suresinin ilk ayetlerini okudu ve o kafirlerin üzerine doğru attı.
Allah'ın izniyle hiçbir kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görmedi orada. Çıktığını görmedi. Rabbul Alemin bunu Kur'an-ı Azimüşşan'da da anlatır. Der ki وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Ona attığında sen atmadın, Allah attı. Azze ve Celle. Çünkü Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselamın davası Allah'tı. Celle ve Ala. Davası Allah olan kişinin düşmanları evini sarsa dahi Allah o düşmanların gözlerini kör eder. Sonra iki arkadaş evden çıktılar. Hazreti Ebubekir Sıddık iki tane deve almıştı yolculuk için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem parasını vermek istedi devenin. Hazreti Ebubekir Sıddık ya Resulullah benden olsun dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır demiştir. Yani iki kişi Allah uğrunda bir yola çıktıkları zaman aralarında hiçbir dünya menfaati olmaması gerekir. Bunlar bizim için örnektir. İki arkadaş yola çıktılar. Bir mağaraya saklandılar. Bir mağaraya gizlendiler. Müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peşini bırakmıyordu. Onun peşinden geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden geldiler. O mağarayı buldular. Ayaklarının altına baksalar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Ebubekir Sıddık'ı göreceklerdi. Ama cilve-i Rabbaniyedir. Alemlerin Rabbi olan Allah, bütün her şeye hükmeden Allah, fealun lima yurid olan Allah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bir güvercin yuvasıyla korumuştur. Bir örümceğin eviyle korumuştur. Onların gözünden sakınmıştır. O müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Ebubekir Sıddık'ın yanına geldikleri zaman mağaraya, Hazreti Ebubekir Sıddık telaşlanmıştır. Kendi nefsi için değil. Zaten kendi nefsi için olsa Hazreti Ebubekir Sıddık Mekke'nin eşrafındandı. Zenginlerindendi de. Kimse ona karışamıyordu. Kendi nefsi için değil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için telaşlanıyordu, hüzünleniyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. La tahzen innallâhe ma'ana. Hüzünlenme ya Ebu Bekir, Allah bizimle beraberdir. Eğer iki insan bir yola çıksalar, biri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, diğeri Sıddık Ekber radıyallahu anh. İki insan yola çıksalar, düşmanları onların yanına gelseler dahi, ayaklarının ucuna gelseler dahi, ayaklarının ucuna baktıklarında onları görme mesafesine gelseler dahi, iki kişi Allah için yola çıktıkları zaman o yolda onların üçüncüleri Allah'tır Celle ve Ala.
Bugün de böyledir. Eğer iki kişi yola çıkarlarsa, maksatları Allah olursa, gayeleri Allah olursa üçüncüleri Allah'tır Azze ve Celle. Yardımcıları Allah'tır Azze ve Celle. Diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıktığında Mekke'ye döndü. Dedi ki ey Mekke, vallahi dünya üzerinde şehirlerin en sevimlisi sensin. Bana en sevimli gelen de sensin. Eğer kavmim beni çıkartmasaydı ben buradan çıkmazdım. Senden ayrılmazdım. İki kişi yola çıktılar. Sonra o iki kişi Sevir'den sonra Yesrib'e doğru yola çıktılar. Yesrib. Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bekliyordu. Alemlerin üzerine güneş doğdu. O güneşi bekliyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin eziyetinden, küfrün zulmetinden imanın nuruna gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlardan, müşriklerden Allah'ın merhametine sığındı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti. Medine'ye hicret ettiğinde Medineliler o kadar sevindiler ki, Hazreti Enes anlatır radıyallahu anh, der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye giriş günü kadar bizi sevindiren hiçbir şey yoktu. Hiç o günkü kadar sevinmemiştik. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği gün kadar da üzülmemiştik. Yesrib'ti şehrin ismi, Yesrib. Yesrib bir şehirdi. Anlamı olmayan bir şehir belki de. Sadece bir şehir. Yesrib. Ama Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam oraya gelince, biz bugün kaç kilometre oradan uzaktayız. Biz hala o şehri Medine-tu Resulullah diyebiliriz aleyhissalatu vesselam. Resulullah'ın şehri diyebiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti. Hicret edenlere muhacir denildi. Hicrettekilere yardım edenlere de ensar denildi. Bu muhacir ve ensarlar öyle insanlardı ki canlarını, mallarını, her şeylerini Allah uğrunda feda etmişlerdir. 1400 sene önce. Bizim gibi dünyaya gelmişlerdi. Hala hazırda biz dünyadayız. İmtihanlarını verdiler gittiler. Kimi muhacir oldu, kimi ensar oldu. Buna hicret dendi. Hicret Arapçada terk etmek demektir, kesmek demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zulmeti terk etti. Küfrü terk etti. Küfür içindeki insanları, şirk içindeki insanları terk etti. Allah'ın merhametine gitti.
Kur'an-ı Azimüşşan'da ayetler vardır. Çoğunlukla Kur'an'la ilgilenenler, müfessirler ayetleri Mekki ve Medeni diye ayırır birbirinden. Bir ayet ya Mekki'dir ya Medeni'dir. Yani ya Mekke'de nazil olmuştur, daha doğrusu ya Mekke döneminde nazil olmuştur ya da Medine döneminde nazil olmuştur. Kur'an-ı Azimüşşan'a bakın, Mekke dönemindeki ayetlerin çoğunluğu serttir. Kıyametten bahseder, azaptan bahseder, cehennemden bahseder. Ama Medine dönemindeki ayetlere bakın, cennetten bahseder, Allah'ın merhametinden bahseder. Hicret Allah'ın merhametiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve eshabına Allah'ın merhametiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanına kadar o zamanki adet şuydu. İnsanlar belli bir olayı ele alır, oradan tarih yaparlardı kendilerine. Mesela Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam fil vakasının olduğu sene dünyaya gelmiştir. Dünyayı şereflendirmiştir. Bir sel olmuştur, selden sonra demişlerdir. Ama Müslümanlar Hazreti Ömer döneminde radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik geldiği tarihi değil, Medine'ye girdiği tarihi zamanın başlangıcı yapmışlardır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye girdiği sene Müslümanlarca sıfırdır. Oradan tarih başlar. İslam'ın tarihi oradan başlar. İslam'da her şey hicretten öncedir ve hicretten sonradır. O kadar büyük bir olaydır. Peki bu büyük olayda bile bize düşen hisse nedir? Bizler bugün muhacir olabilir miyiz? Bizler bugün ensar olabilir miyiz? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve eshabı bizler için örnektir. Her davranışları ile örnektir. Hicretleri ile örnektirler. Peki bize düşen hisse nedir? Eğer iki insan, iki Müslüman, isterse insanlar tarafından, bu iki insan isterlerse insanlar tarafından zulme uğrasınlar. Allah uğrunda. Din garip başladı, garipliğe dönecek diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İsterlerse nefisleri tarafından, şeytan tarafından gadra uğrasınlar, zulme uğrasınlar. Allah'ın sevmediği bir işten, Allah'ın sevmediği bir yerden, Allah'ın sevmediği bir davranıştan, Allah'ın sevmediği bir sözden, Allah'ın sevdiği bir yere, Allah'ın sevdiği bir davranışa, Allah'ın sevdiği bir söze dönmek hicrettir Müslümanlar için. Bugün muhacirler de Bugün muhacirler Allah'ın nehyettiklerinden dönenlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Mümin, Müslümanların onun elinden ve dilinden emin oldukları kişidir. Mümin, Müslümanların elinden ve dilinden emin oldukları kişidir. Yani mümin o kişidir ki Müslümanlar bilirler ki bu adamdan bize zulüm gelmez. Bizler kendi kendimizi hesaba çekmemiz gerekir. Hangi birimiz öyleyiz? Mümin o kişidir ki Müslümanlar onun elinden de dilinden de emindirler. Bunun elinden bize zulüm gelmez, bu adam bize zulmetmez, bu adam bizim hakkımızda konuşmaz, bizi diliyle de incitmez. Ve muhacir o kişidir ki diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında, muhacir o kişidir ki, yani hicret eden o kişidir ki Allah'ın nehyettiği şeylerden de sakınır. Allah'ın nehyettiği şeylerden yüz çevirir. Hicret. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti. Bizler Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselama belki erişemedik. Onun ümmetiyiz. Biliyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize kardeşlerim diyor. Bizler Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam ile Mekke'den Medine'ye gidemedik. Ama mesela bir hikaye vardır. Devamlı anlatılır, hicretle ilgilidir. Allah muhaciri övmüştür, ensarı da övmüştür. Kur'an-ı Azimüşşan'da. Derler ki rivayet odur ki meşhur bilinen bir hadisin öncesidir aslında, fazla bilinmez. Mekke-i Mükerreme'de bir adam vardı. Bir kadına talip oldu. O kadınla evlenmek istedi. O kadın Müslüman, adam da Müslüman. Kadına teklif ettiğinde kadın dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Medine-i Münevvere'ye hicret edeceğim. Eğer gelirsen oraya, sen de hicret edersen ben seninle evlenirim. Gelmezsen evlenmem. Adam hicret etti Medine-i Münevvere'ye. Çekilen yol aynı, gidilen yol aynı, çekilen sıkıntı aynı, musibetlerin hepsi aynı. Gitti Medine-i Münevvere'ye. Malını mülkünü de Mekke-i Mükerreme'de bıraktı. Sahabiler içerisinde bu söz oldu. Acaba bu adam muhacirden midir, değil midir diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme danıştılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnnemel a'malu binniyat. Muhakkak ki ameller niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri mâ neva. Muhakkak ki insan için niyet ettiği vardır. İnsan neyi niyet etmişse sermayesi odur, kazancı odur.
Kimin hicreti Allah ve Resulüne ise fecretu ilallahi ve Resulü. Onun hicreti Allah ve Resulünedir. Onun mükafatı Allah ve Resulüne aittir. Ama kimin hicreti dünya içinse sadece dünyayı bulur. Dünyadan daha fazla bir şey bulamaz. Kimin hicreti kadın içinse onu nikahlar, ondan daha fazla bir şey olamaz.